Sağlıklı yaşam tarzının bir numaralı yardımcısı Kenwood High Power Blender. Şu ana kadarki en güçlü blenderımızla tanışmaya hazır mısınız? bin beş yüz watt gücüyle otuz iki bin devre kadar çıkabiliyor. Peki bu ne demek biliyor musunuz? Sadece altı yedi dakikada dumanı üzerinde tüten çorbalar yapabilirsiniz. Power Blender'ımızın altı farklı programı var. Hemen açma kapama tuşuna basıyoruz. İlk yanıp sönen gördüğünüz gibi mod manuel mod. Buradan artı veya eksilerle süreyi ayarlayabilir. Sol taraftan ise hızını ayarlayabilirsiniz. Çevirerek modları değiştirmeye başlayabiliriz. İlk modumuz yanıp sönen mod, çorba modu. seksen beş dereceye kadar ısıtılan, dumanı üstünde çorbalar hazırlayabileceğiniz en büyük yardımcınız. Hemen yan tarafta sos modumuz var. Domates sosu, fesleğen sosu, pesto sos gibi soslarınızı kolayca hazırlayabileceksiniz. Bir yana geçtiğimizde sebze modumuzla karşınızdayız. Sebze modunda yeşil yapraklı sebze karışımlarınızı mükemmel şekilde hazırlayabilirsiniz. Manuel modumuzdan zaten bahsetmiştik. Hemen yanında buz kırma modumuz var. Buzlarınızı granit haline inceltebilir, buzlu şerbetler ve içecekler hazırlayabilirsiniz. En son ayarımız smoothie ayarımız. Yeşil yaprak içermeyen saf meyve smoothie'leri de sağlıklı bir şekilde hazırlama imkanı sunar. Hadi şimdi dumanı üzerinde tüten mis gibi bir domates çorbası hazırlayalım mı beraber? Ve çorbamız sadece altı dakikada hazır. Şimdi size Kenwood High Power Blender'ın iki tane çok güzel şişesinden bahsetmek istiyorum. To go şişeleri, bir başka deyişle al götür şişeleri. Bunlardan bir tanesi yedek kapaklı bir şişe. Diğeri ise Power Blender'ımın üzerine oturtacağım parçalayıcı parçası. Şimdi spora giderken götürmek için, Sağlıklı bir kahvaltıda beraber içmek için ya da ara öğün olarak hazırlayabileceğiniz bütün sağlıklı karışımlarınızı işte bunda hazırlayacaksınız. Ben bugün karpuzlu çilekli bir smoothie yapacağım. Hadi bakalım. Gördüğünüz gibi iki dakikada smoothie'miz hazır olmuş oldu. Kenwood High Power Blender, sağlıklı yaşam tarzınıza güç katan.